Merhaba ve tekrardan hoş geldiniz. Bu bölümde çok fazla bir şey yapmayacağız. Yapacağımız tek şey ufak bir bize tree'yi yazdıran program yapmak. Program değil, kod yazmak, sınıf yapacağız. Şimdi öncelikle geçen sefer videoyu tekrar izlerken şöyle bir şey fark ettim. Şurada type'ları unutmuşuz. Yani şurada tag, type tag, boolean, pardon, number. Burada da string olacak. Sadece bunları unutmuşuz. Bunları ekleyelim dedim. Başka onun dışında parser'daki sonuçları yazacağız. Tamam. Debug.hpp diye bir sınıf yapıyorum. Bu tüm debug işlerini halletsin diye. Hash pragma once. Büyütmeyi unuttum yine. Ha. Tamamdır. Şimdi bence iyi olacak şey AST Visitor şurada açmak. Tamamdır. Şimdi yapacağımız şey bir tane public diyelim. AST, ay ne public ya, class AST Debugger. Bu bir public AST Visitor. Tabi burada hash include AST Visitor. Tamamdır. Yine içindekiler public olacak. Şimdi yapmamız gereken tek şey bir tane neyi visit edeceksek onun bir tane şeyini tutalım. Ne pointer'dı? Expr pointer root. Sonra onu array haline geçireceğiz. Ya da aynen, bu doğru. Bu zaten statement'ta niye sorunmuş gibi davrandın? Düzelir birazdan herhalde. AST debugger'da init ederken kullanacağımız şey bir tane expression pointer expression. Burada pointer yapmam nedeni bunlar pointer alıyor. Ve move'larla uğraşmamış oluruz. Tamam. Root'a yanlış yazdım. Tamam.
Şimdi 3 tane fonksiyonumuz var. Void visit expr binary pointer expr. Şöyle hepsini yazalım. Unary literal. Sanki benimle bir sorunu var bunun. Bakalım. Çünkü nedense token'in rengini belirlemedi ama sorun yok. Tamam, devam edelim. Şimdi ne düşünüyordum ben ya? Aynen şunu yapmış mıyız diye bakacaktım da. Heh. Şimdi peki binary expression nasıl yazarız? Şimdi 2 artı 3 diye de gösterebiliriz. 2 artı 2 artı 8 diye falan da direktman yazdırabiliriz. Ama bizim için anlaması kolay olan işaret, virgül, left hand side, virgül, right hand side. Ve bunun hepsi şeyde. Şöyle yani. O zaman şöyle yapalım olmadı. Peki ne yapacağız? Diyeceğiz ki öncelikle tabii ki de std cout olması için hash include iostream std cout bir tane parantez, ondan sonra expr left hand side dot accept this. Tabii öncelikle expr op token'ın print'i var mıydı? Token'ın print'i var. O zaman şöyle yapalım. Cout dedikten sonra token'ı yazdıralım. Tamamdır. Left hand side'ı yaptırdık. Std cout virgül boşluk expr right hand side accept this. Tamamdır. Ondan sonra da kapa parantez.
Peki unary'de ne yapacağız? Unary'de ise left hand side'ı direktman olmayacak. Yani pardon, unary'de ise direktman operatör right hand side olacak. Burada operatör left hand side, right hand side'da. O yüzden operatörden sonra virgül yok. Direktman bitişik. Right hand side'ı except diyoruz. Nedense şu anda linter çalışmak istemiyor bende ama bakalım, halledeceğiz. Sonra literal'da ise literal sadece std cout'a şey gelecek. Söyleyeyim <laughs> ben de beraber konuşamadım, ne güzel. İçindeki değeri yazdıracak. Expr value. Biliyorum daha value yazdırmanın bir yolunu bilmiyoruz ama daha doğrusu expr value print. Şimdi value'ya da bir tane print ekleyeceğiz. Value print eklemek için friend o stream referans alıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Operatör sonra nasıl şey istiyordu sanki bilim scanner'da kullanmıştık. Ha, value data ha doğal. Scanner'da yani stdio stream referans alıyor. Ondan sonra stdio stream referans alıp bir de alacaktır. Pardon, print fonksiyonu yazıyorduk. Kafam dağılmış. Çok uzun bir şey yapmayacağım diye çok kendimi germedim ama şu anda kafa çok dağınık oldu. Ostream bu kadar. Hiçbir şey almıyor ya. Print bu. Ben bir saattir ne yapıyorum? Switch tag case type tag number std cout data dot val number Hatta şöyle bir constant koyalım da. Break. Number'dan sonra bool vardı. Önce bool vardı. Bool variable type tag string data val string. Hani yanlış hatırlamıyorsam char pointer direktman yazdırabiliyordu. Aynen. Default eklemeyeceğim. Build edelim. Cout'umuz yok diyor. Hash include iostream. Tamamdır. Şimdi gelelim buraya. Hash include debug. Ondan sonra tamam. Parse ettikten sonra yazdırsın bize. AST debugger debug, bilmem, isim vermedim. Şöyle olsun. AST debugger, AST debugger root dot get ve şey AST debugger tabii ki de debug. Çünkü nasıl root debug'a başlayacağız? Debug diye bir fonksiyon yazacağım. Void debug. Bu ne yapacak? Root accept this diyecek. Clang'la çalıştıralım bakalım ne oldu. Hatamız yok. Binary, pardon. Neydi ismi ya? Toyc.out app.toy. Tabii sonunda bir tane de şey koysa çok daha iyi olur. Std cout Gördüğünüz üzere artı 13 bölü 8 7. Tabii ekstra şeyleri yazdırmasına gerek yok. Şöyle yapalım. Don't show again. Neredeydi? Direktman token'i yazdıramıyormuşuz. Ha. Get string desem. Get string. Sonuçta orada ne varsa onu yazdırsın. Gördüğünüz üzere artı yapıyoruz. Neyi artı yapıyoruz? Sol tarafta 13 var. Sağ tarafta 8 bölü 7 var. Bakalım böyle mi yapmıştık? Aynen öyle. Peki şöyle bir şey yaparsam bölü yapacağız. Neyi bölü yapacağız? 2 çarpı 13 artı 8'i 7'ye. Tamamdır. Her şey çalışıyor. Yani en azından umudumuz o. Mesela şuraya eksi dersem bölü eksi 7 olacak. Aynı şey. Sadece burası eksi 7 olacak. Süperdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok kısa bir video oldu biliyorum. Bir sonraki videoda sanal makineye giriş yapacağız. Bunu sadece bir önceki videonun sonuna eklemek istemedim. Çünkü yani biliyorsunuz o video bayağı uzundu. Öyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanaldan memnunsanız abone olabilirsiniz. Yani lütfen olun. 100 abonemiz var daha. Çok teşekkür ederim 100'ünüze de, 105'inize de hatta. Yani sorunuz varsa yorum bırakabilirsiniz. Ben şimdi push'umu yapacağım. Hatta şöyle yapalım. Expression parsing. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dediğim gibi sanal makineye geçeceğiz. Bye bye.